Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım ve arkadaşlar bugün Minecraft oynamıyorum ve bugün FNAF oynuyorum arkadaşlar. FNAF'ı aranızda bilenler vardır. Birkaç kişi. Ah, pardon, şunu da şöyle yapayım. Bunu da tamamladık. Şuradan ben karakterleri seçeyim arkadaşlar. Ee, bu arada oyuna direkt böyle başlıyoruz. Hiçbir şey söylemeden. Ee, ben hemen karakterleri seçeyim. Ondan sonra size e, göstereyim falan. Oyunu bilmeyenler varsa da anlatayım. O şekilde bir şeyler yapalım işte. Evet arkadaşlar, şimdi ben karakterleri ekledim. Ve şimdi oyunda e, kısaca ne yapacağımı anlatayım, daha doğrusu videoda. E, şimdi ilk öncelikle bir maç yapacağım. Böyle ka- eklediğim karakterlerle. Sonra o maçı büyük ihtimalle kay- kaybedeceğim. Yani e, şeylerden kaçamayacağım. Canavarlardan, robotlardan. Ondan sonra da tekrar bu menüye gelip e, set all sıfır yapıp sizlere karakterlerin nasıl engellendiğini anlatacağım ve videoyu kapatacağım. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Neyse hemen şimdi oyuna başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Ha bu arada oyunda da e, ne olduğunu anlatayım. E, saat altıya kadar, sabahleyin altıya kadar e, oyunu bitirmeye çalışıyoruz. Yani canavarlardan kaçmaya çalışıyoruz. Bizi öldürmemeleri gerekiyor oyunu kazanmamız için. Ve şimdi başladık. Bu arada benim en yüksek puanım ee, beş bin altı yüz oyunda yaptığım. Oyunu önceden de oynuyordum bu arada. Ee, şimdi şey yaptım. Silmiştim. Tekrar yükledim. Öyle işte. Hemen şuradan Reset Ventilation. Şuradan şeyi aç. Vantilatörü aç. Buradan şey yap. Şunu kapat. Şurayı şey yap. Kapat. Aç. Hop. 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 Tamam. Vantilatörü kapa. Evet arkadaşlar, şu anda iyi ilerliyoruz. Ne olduğunu pek anlayamasam da. Burayı kapatmamız gerekiyor. Tamam. Geldik buraya. Ve şu an iyiyiz. Hiçbir yerimize bir şey olmadı. Şunu kapat. Maskeyi tak.
Lütfen kapat. Sanırım şey gelmiş bu arada. Hemen. Hayır. Lan ne oluyor? Ağzına sıçacağım ama bu oyun. Abi şu an hiçbir şey göremiyorum ya. Arkadaşlar şu anda hiçbir şey göremiyorum. Ve şu an görmeye başladım bir şeyler. Oha! Enerjim ne ara bu kadar oldu ya? Abi çüş. Yuh, orayı ne ara kapattım? Ne oldu? Ne yaptım ben iki dakikada ya? Oha! Ha, öldük. Aa, öldük her türlü. Neyse arkadaşlar, şeyi anlatırım. Her türlü öldük. Yaşama ihtimalimiz yok bu arada. Her türlü öldük. Jumpscare geliyor. Jumpscare'lardan korkmayın arkadaşlar. Onlar size hiçbir şey yapamaz. Bu arada jumpscare yediğimizde videonun e, kayıt süresi dört buçuk dakikaydı arkadaşlar. Oyunda dört buçuk dakikada bitiyor. Yani dört buçuk dakika dayanabilirseniz oyunu kazanıyorsunuz. Neyse. Hemen menüye dönelim. Ve orada set all sıfır yapayım. Karakterlerin nasıl engellendiğini teker teker anlatayım. Ve set all sıfırımızı yaptık. Şimdi oyuna. Arkadaşlar, Freddy Freddy kameradan bakıyorsunuz. Ee, şey so, sol kamera sol şey e, kamerada gözüküyorsa sol kapıyı kapatmanız gerekiyor. Bonnie e, Bonnie engellenmeyen bir karakter. Yani e, size kameralardan bakarken size çığlık atıyor ve ölüyor, e, bir şey şey kamera bozuluyor. Chica'da e, Chica'nın mutfakta tabak sesleri geliyor. E, mutfağa bakmanız gerekiyor. Mutfak mutfağın kamerası hangisi olduğunu bilmiyorum ama Puppet'ın olduğu yer, e, Puppet'ın müzik kutusunun olduğu yer. E, Chica'nın tabak sesleri gidince hemen şey yapmanız gerekiyor. E, Chica'nın müziğini açmanız gerekiyor. Ama hemen e, Foxy Foxy'de e, Foxy yine kameraya bakmanız gerekiyor. E, kameranın şeyinden çıkarsa e, sıçıyorsunuz. Yani ikide bir kameraya bakmanız gerekiyor. E, bunu anlatmayacağım. Aslında bunu anlatayım. Kameralardan bir tanesinde cam sekizdi galiba. Onda e, öyle görüyorsunuz. Bakıyorsunuz, o bir oyun oynuyor. E, onda da jump scare yerse bize saldırıyor. Bu şekilde. E, bu ikisinde maske takmamız gerekiyor. E, zaten görmüşsünüzdür. Ge- geldiklerinde hep maske takıyordum. E, Mangle'da kameralardan vent şeyleri var. E, orada engel engelliyorsunuz. E, bu Balloon Boy filan, Balloon Boy, J J ve şey Balloon Boy'la J J de e, onlar alt ventten geliyor. Sağ taraftaki. E, orayı kapatıyorsunuz. Gidiyorlar ama kapatmazsanız e, ışık açmanızı engelliyorlar. Niye olduğunu bilmiyorum. Sanırım pil, pilinizi çalıyor galiba. Neyse. Withered Chica'da e, ona yine ventten bakmanız gerekiyor. Vent'in kapağını kapatmazsanız ölebilirsiniz. Ama üst vent arkadaşlar. Ve burada da bu, bu ne? Withered Bonnie. Arkadaşlar, Withered Bonnie'de e, o bir anda önünüzde beliriyor ve maske takmanız gerekiyor. Ondan sonra Puppet. Puppet'ta da e, hani demiştim ya, Chica'nın mutfaktaki sesleri kesilince şey oluyor diye. İşte oradaki kameradan e, Puppet'ın müzik kutusunu sürekli çalmanız gerekiyor. Öbür türlü e, müzik kutusu sarılmadığı sürece Puppet size saldırıyor. E, burada Golden Freddy. Golden Freddy de e, masanın yanında böyle baygın gibi oturuyor. E, ve o belirdiğinde de ya kamera açarsınız ya da maske takarsınız. E, böyle diyeyim. Zaten öyle demem gerekiyor yani. Yalan söyleyecek halim yok. E, ondan sonra bu neydi lan? Springtrap. Springtrap de üst ventten geliyor yine. E, isterseniz kameradan bakıp engelleyebilirsiniz. İsterseniz de e, Springtrap üst ventte yüzü gözüküyor. E, oradan şey yapabilirsiniz. E, bunlar bunlar bunları geçiyorum. Onları bilenler bilir. Bak şunlar, şundan şu ikisi arkadaşlar, kamerada olduğu, kamerayı açtığınızda kamerada gözüküyorsa direkt kamerayı kapatın. E, bu da hemen karşınızda beliriyor. Buna da ışık tutun. Bu kadar. E, bunun da yavruları beliriyor arkadaşlar. Nightmare Freddy bu da. Bunun da yavruları belirliyor. E, yavrularına ışık tutmanız gerekiyor. Öbür türlü kaybolmazlar. E, kaybolur şey, şey kaybolmazlarsa da e, size saldırabiliyor Nightmare Freddy. Ama yavruları değil. Aslında yavrularıyla birlikte saldırıyor. Yani öyle diyeyim.
Neyse. Nightmare Bonnie. Nightmare Bonnie de e, şey dükkandan Bonnie oyuncağını almanız gerekiyor arkadaşlar. Şey coinlerini toplayarak. Neydi o, o coinlerin ismi? Hatırlamıyorum da. E, F gibi gözüküyor. Onları topluyorsunuz. Dükkandan alıyorsunuz. Sonra burada bu neydi lan? Nightmare Fredbear. E, bundan bu kapılarda gözleri gözüküyor. E, gözleri gözüktüğü zaman da kamerayı açmadan e, şeyi kapatmanız gerekiyor kapıları. Ondan, e, sonra kapıları açabilirsiniz ama tabi. Bunu da unutmayın. Bu da e, arkadaşlar bu, bu da Jeko Chica. Jeko Chica'nın gelmemesi için de e, sıcaklığın azalması gerekiyor. Yani bir yüzün üstüne çıkınca Withered Chica size saldırıyor. Hatta daha demin e, öldüğümüz karakter bu. E, sıcaklık yüzün üstüne çıktığı için geldi o da. Onu da belirteyim. Nightmare Mangle. E, bu da neydi lan? Vent'ten mi geliyordu? Ha şey e, kameralarda gözüküyordu. Kameralarda gözüktüğünde de onun dükkandan oyun, oyuncağını almanız gerekiyordu. Aynı Nightmare Bonnie gibi. Ee, sonra bu Nightmare One Nightmare One bir saniye. Nightmare One. Evet, tamam, doğru okumuşum. Nightmare One'de e, şey mouse üzerinden çekmeniz gerekiyor. Burada da e, Nightmare Balloon Boy var. Bunda da arkadaşlar ne yap ne yapacaktık lan? Heh. Kamerayı açıp kapattığınızda e, sağ tarafta oturuyor oluyor. E, kamerayı açıp kapattığınızda ise e, böyle şey oluyor. Böyle kalkıp size kollarını açıp bakıyor. O şekilde e, ona ışık tutmanız gerekiyor. Bu bunda da arkadaşlar bu e, Old Man. Bunda da oltasını e, oltasında balığı tutturmanız gerekiyor. Daha demin onu yapmazsanız da bu arada e, şeyleri kamerayı açamazsınız. Kamerayı açamadığınız sürece de hava kararır, her türlü ölürsünüz. Aslında ölmeme ihtimaliniz var. Burada da bu arada bütün karakterleri anlatamayacağım galiba. Çünkü anlatma şeyim birazcık bozuk. Yani hatta kamerayı açıp anlatsam daha iyi olur diye düşünüyorum ama neyse.
Ee, bu da ne? Circus Baby. Arkadaşlar bu da e, hikayede geçen bir karakter. Circus Baby'yi e, kameralardan baktığınızda görüyorsunuz. E, gördüğünüz zaman da dükkanda e, buna benzer bir oyuncağı var. Onu almanız gerekiyor arkadaşlar. Ama coin'le tabii ki de. E, şimdi coin dediğimde yani Bitcoin falan <laughs> anlamayın. Bu arada bir espri yapacağım. Bitcoin var ama precoin neden yok? <laughs> Çok komikti bence. Ballora. Ballora. Ballora'nın da bir mü- müziği çalıyor arkadaşlar. Ama yani müziği çaldığında da ya bunu geçeyim ya. Onu anlayamazsınız büyük ihtimalle. <clears throat> Daha doğrusu ben anlatamam. Çünkü neyse boşverin arkadaşlar. Bu da Funtime Foxy. Ee, bunda da Powerco muydu neydi öyle bir yerde ee, bunun gösterisi oluyor. O gösteriyi izlemezseniz de size saldırıyor. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Ee, karakterlerin neredeyse hepsini yaptım. Sadece iki satır kaldı. Karakterlerin hepsini söyledim daha doğrusu. Yaptım ne? Neyse. Başka videolarda da görüşmek üzere. Bu videomuzda korku oyunu oynadık. Jumpscare yedik. Ama korkmadık tabi. Siz korktunuz mu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.